Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'nin ilk bölümü ile sizlerle birlikte videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Böyle böyle klasik yeni açtığım hesap arkadaşlar. Yeni açtım. Buyurun, bu da ID'm orada yazıyor arkadaşlar. Beni arkadaş katabilirsiniz arkadaş. Yani böyle. Bu da bizim grup arkadaşlar. Erangel atacağız. Sonra WoW'lar atacağız. Ya da WoW atalım bence ya. Erangel bence değil de WoW atalım bence. Benim en sevdiğim WoW'lardan bir tanesi şu WoW'u atalım bence. Başlıyoruz. Aa, direkt başladı. Şansa bak. Siz kaçıncı seviye olduğunuzu yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer beni bulamıyorsanız siz kendi ID'nizi yazın arkadaşlar. Ben size atarım. Arkadaşlar bu arada güneş var. O yüzden göremiyorum. Ay, beni kaldırır mısın? Çok teşekkür ederim. Okan'cım. Bu arada bunun ismini biliyor musunuz derseniz adam üstünde yazıyor zaten. Okan 14. Canımız dolsun. Adam geliyor bu arada. UMP'yi çekelim. Ne? Aldım. Bravo. Dürbün açsana. Vay, sıkılmaz. Ayıp ayıp. Neyse. Şimdi açıyoruz. Tamam. Bu bir. Bu da iki. 1 ve 2 öyle uzaktan sıkarak, iki kişilik sıkarak oynanmaz, böyle olur. Uy. Mermi bitti, kaç.
Kaybettim kimselere. Sessizce. Arkadaşlar maça odaklandım, özür dilerim. O bizi kurtarmıştı, biz de onu kurtaralım. Eğer bizi kurtarmasaydı biz de kurtaramazdık. Yani benim klasiğim budur. Eğer beni kurtarmıyorsa ben de kurtarmam. UMP çekelim. Adam orada gördüm. Hayır, bomba. Bomba olmaz. Ben bu ayarları biraz düzeltmem lazım ya. Beni alma. Adam geliyor. Burada yani. Hadi hadi. Aldım. Ah be. Olsun olsun. Baygınmış. Yatıyor zaman. Arkadaşlar sizin için Katana ile alayım mı? Evet. Hayır hayır. Oha. Şu ayarı ben bir düzeltsem hemen. Öldürür müsün beni? Evet. Arkadaşlar bu videoya en az 15 like bekliyorum. Evet, bir 15 like attınız ya. O evde futbolla zaten 19 mu 18 böyle bir like geldi. Ben o videoyu ikincisi olarak atarım belki yani. Bayağı izlendi ve çok like geldi ona. En çok like gelen videomuz o zaten. Tamam aldım. Okay. Evet, aşağı inelim arkadaşlar. Öyle. Tamam. AFK olmayın, oh be. Uy. <laughs> 9 mermide headshot headshot. Yallah lobby diyoruz arkadaşlar. Bak yumruklamaya gitme ne olur. Acımasız değiliz o kadar da. Heh, tamam.
Ben niye rush'a gitmiyorum? Allah. Gideyim dedim tatlı. Yani böyle yapacağım alt tarafı ya. Kurtarayım mı lan bunu? Seni kurtarayım da. Bak bunu yumruklayak. Tamam mı? Yumruk yumruk. What the... Abim senin takım arkadaşını öldürmeyeceğiz zaten. Yumruk yumruk yumruk. Yumruk abim. Gel burada durak. Salak mı lan? Bravo. Çekil bak bir şey yapacağım. Lan lan yanacağım çek. Beyinsiz. Lan ne yapıyorsun? Nerede lan bu? Tamam. Tamamdır. Gel. Gel bununla dalak bununla. Herkeste kılıç var radyoda behle. Biliyorum maalesef. Neyse şarkı söylemeyelim çünkü. Lan. Bu oyunun bug'ı ya. Öldür. Öldür öldür. Bravo. Gel beni al. Tamam. Adamsın. Ama ben çıkacağım. Yani 1 vs 2 pek affedersiniz adamlar sığmıyor. O yüzden bir tane daha WoW girelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunda 21. seviye. Ya da oynuyor musunuz? O kadar zaman sen ne bakıyorsun? Tipe bak. Heh. Galiba oyuna yeni başlamış bu adam. İsmi ne? Adamsın bak, güzel oyna. Güzel oyna. Güzel oyna. Olduğun yerde zıplama.
Da. Yuh. Yok. Nerede? Gel. Oy. Ben çektim. Önümü kapatıyorsun. Oyun dondu, ne alaka? Oyun dondu, ne alaka? Bravo adamsın. Adamsın. Ben bomba atıyorum. Tamam, VS gel. Gel gel bomba. Eğer arkadaşlar bu videoya 15 like bekliyorum. Eğer bu video 20 like gelirse hassasiyetlerimi falan sizle paylaşacağım. Tamam. Yani benim hassasiyetlerimi istiyorsanız, kontrollerimi istiyorsanız videoya 20 like atın. Ama ben şu videoya 15 like istiyorum. Yani o kadar uğraşıyorum sizin için. Let's game. Aynen. Ya VS gel, yan yana gel lan yiyorsa. Yiyorsa yan yana gel lan. Uy, yallah. Hel klik. Lan. Ben niye boş boş yapıyorum? Neyse. Gel gel gel, çık çık. Gel lan yiyorsa. Oy. O neydi bak, çat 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 diye ses geldi, sonra lobby gördü.
Bomba atayım mı? Bombalarım normalde iyidir. Lan adam oradan çıkmış. Orada olsaydı şu an yallah baba. Tamam. Tamam tamam tamam. Heyecan yapmıyorum. Stresli değilim. Stres yok ki. Şakaydı şaka. Gül diye gül diye. Piklesene. Pikle. Pik. Allahu Ekber. Adam tam saniyesinde bombayı çaktı. Ve lan burada tutma beni. Deli. Ben bu adamı sevdim ya. Kötü oynuyor ama olsun. Yani biz de ilk başladığımızda iyi oynamıyorduk. Ha. Şu an beni canlandırabilirdin. Ben de alabilirdim. Neyse bir şey olmaz. Canın sağ olsun. Allah. Lan ne ara? Niye efekt vermedi orada? Neyse. Al beni. Like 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 like. Arkadaşımı öldürmek. Bir kere de kendine batabilir. Ben hariç arkadaşıma kimse öldüremez. Ben arkadaşım kimse öldüremez yani. Anladın mı? Öldüremezsin işte. Bebelere sataşma. Gel birlikte vs gel vs gel. Bot. Neyse. Adamın hesabı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an sizin yani Fatih misiniz? As usta mısınız? Platin misiniz? Elmas mısınız? Yorumlara söyleyin ve yani yazın ve en yüksek as ustası mısınız? En yüksek Fatih mi oldunuz? Ben en yüksek Fatih. Niye öyle bir şey? Neyse. En yüksek Fatih'tim ben. Fatih. Fatih efsanesi çok olmak istedim ama olamadım. Siz de yorumlara söyleyin arkadaşlar. Piklesene bir. Çok iyi pozisyon. Bir pikle. Allah ne olur. Ne işte ya.
Allah, burada da bu şey var ya. Lan ölmedim. Bizim adam buraya game attım olayı tarafını. İki attım. Ama ben molotof vermek istiyordum. Kim lan? İsmi neydi lan? Lan dur dur. Oha, niye öyle kötülük? Yani kötülük derken? Lan? Oğlum sen duvar arkasıydın. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Lan nasıl ölmedi? Ölmedi. Arkadaşlar 10 kilim olacak onu söylüyorsun. Tamam. 11 kill. Nice. Bizim adam sadece 5 kill aldı. Neyse tamam, yargılamıyorum. Kötü oynayabilir. Yani normal. Oha. Adam yumruklarsam çok kötü olur. Heh, tamam. Lan? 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 Yok ya. Bak çok sinir oldum ha. Efekt niye çıkmıyor? Allah Allah. Kaç kaç? 16 16 ne demek 16 16? 16 16 olamaz. Tamam mı? Alayım yapayım. Bunu mu öldürdüm? Tamam. Ben çektim. Yeni yaptım neyse. Yapma. Kalk. Oldu. Arkadaşlar bir espri yapayım mı? Yapıyorum. Bir adam Paris Kulesi'nden atlamış ama ölmemiş. Neden? Adamın telefonunda uçuş modu açıkmış. Komik değil mi? Öldüremez. Ben bunu öldürürüm. Sen ölsene. Öl. Heh, tamam öldü. Böyle alırım. Tamam. Bakarım böyle. Ulan. Nasıl lan? Oha. Neyse. Onu canlandırmaması lazım. Manina.
Bu arada bu daha iyi oynuyor öbürkünden. Ben niye nişan alamadım? Affedersiniz. Öldürsene beni. Öldür. Bak buradayım. Al beni. Hayır. Hayır. Nane yedim ki. Çok pis olacak. 9 dakika var ve yapmam lazım hareketimi. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Bu nereden çıktı ya? Şunları da düzeltmem lazım. Çünkü her dakika ona basıyorum. Alayım hemen. Şöyle. Ağlama ağlama. Şöyle bir çabuk bir HS atmam lazım. Sen şuraya. Yani lobiye. Sen de yallah. Evet arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Lan nasıl olmuyor? Çıldıracağım. Çek beni hadi lütfen. Ya canım zaten kendi kendine doluyor. Niye can basıyorsun ya? Al beni. Öleceksin işte. Bu adam hep bomba atıyor. Uzaktan almam lazım. Oy. Adam beklemeye korkuyor. Benim tekli de sıkma. Şaka mı? Bomba çektim çünkü. Çünkü bu korkak da biraz. Biraz değil, çok korkak. Öldü mü da? Tamam. Evet arkadaşlar. Bunu öldüreceğiz ama adam piklemiyor ki hiç.
Arkadaşlar like atın yani. Arkadaşımız öldü ama bir sıkıntı var yani bence. Çünkü gelmiyor. <laughs> Ben dedim hayattan soğutacak HS atarım diye. Şöyle bence dans etmeliyiz. Kanka sen bir dur 2 dakika, tamam mı? Ben seni alayım. Gel sen de gel. Çok yavaş gidiyorsun, sen boş ver. Sen burada kal, ben seni sonra alırım. Tamam. En kral benim diyor Deniz. Ben varım diyor bu da. Emoji şöyle. Pasak emoji. Emoji. Nasıl kullanılmıyor? Şöyle emoji. Evet. En kral benim. Tamam mı? Burada var. Ben varken sen olamazsın. <coughs> Lan sen nerede? Oha, sen nasıl geldin lan burada? Aa, sonmuş. En çok kill ben aldım. Yani en çok hayatta kalma süresi aynı zaten. Birinci de biz olduk. Bence güzel bir yani haritaydı. Güzel oyundu. Burada da videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.